Merhaba arkadaşlar, matematik öğrenmeye temelden başla video derslerimizin serisini otuz üçüncü ders çarpanlara ayırma dört dersiyle devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Bu dersimizin kazanımlarında iki küp toplamını, iki küp farkını, x üzeri n artı eksi y üzeri n şeklindeki ifadelerin açılımını öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi iki küp toplamı deyince hemen aklımıza arkadaşlar a küp artı b küp ifadesi gelmeli ve bunun da bir açılım olarak a artı b çarpı a kare eksi A B artı b kare olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani ben bu ifadeyi açtığımda, şöyle dağılma özelliği yaptığımda, şu şekilde oluşturduğumuzda bu sonucu a küp artı b küpü elde edebilmeliyim. Yani bir, bir özdeşikliktir. Akılda kalması açısından bir daha söylüyorum. A küp artı b küp ifadesinde biz buna birinci terim, buna da ikinci terim diyoruz. İlk önce bunların toplamını alıyorum. A artı B çarpı sonra birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımı artı B kare diyorum. Bakın aşağıdaki örneklere dikkatlice baktığımızda işte burası A küp artı, şimdi bunun da B küp olması lazım. Yani ikinin kübü olması lazım. O zaman burada birinci terimimiz değerli arkadaşlar A, ikinci terimimiz iki olur. O zaman A artı iki diyoruz çarpı A kare eksi birinci ile ikincinin çarpımı iki A artı B kare diyorum. Devam ediyorum. Mesela alttaki örneğimizde yirmi yedi x küp artı sekiz y küptür. yirmi yediyi üçün kübü, bakın bunun da x'in kübü olacak. Çünkü birinci terim hep küplü ifade olmalı. Sonra ikinin küpü y'nin küpü diyoruz. Yani kısacası buradan üç x'in ne oldu? Kübü oldu artı iki y'nin kübü oldu. İşte değerli arkadaşlar buradan birinci terimimiz, bakın birinci terimimiz üç x, ikincisi iki y. Hemen açılımını yapalım. üç x artı iki y dedikten sonra çarpı üç x'in neyidir? Karesi. Eksi. Birinci ile ikincinin çarpımı üç x çarpı iki y artı iki y'nin karesi diyorum. Peki düzenliyorum hemen. üç x artı iki y diyorum. Çarpı dokuz x kare eksi altı x y artı dört y kare şeklinde yazıyorum. Yani buradaki olayımız da şu. Demek ki bu şekilde verilen bir ifade olduğunda birinci çarpan ikinci çarpan şeklinde yazabilmeliyim. Yine buradan bakın birinci terim bir bölü a küp, ikincisi bir bölü a küp. Yine a artı bir bölü a şeklinde yazıyorum. Çarpı a kare eksi a çarpı bir bölü a artı bir bölü a'nın karesi diyorum. Bunlar birbirlerini ne yaptı? Götürdü. Daha düzgün bir şekilde yazıyorum. A artı bir bölü a çarpı a kare eksi bir artı bir bölü a kare dedim. Evet değerli arkadaşlar, yani önemli bir açılımdır. Önemli bir açılım olması e, sorularda, sadeleştirmeli sorularda önem arz etmektedir. Yani iyi sorularında, test arkası sorularında karşımıza da çok çıkmaktadır. Çünkü genellikle ortak parantez, tam kare, üç terimler, iki kare farkı her öğrenci çok rahatlıkla görüyor ama küp açılımını bazen yakalayamıyor ve soruyu otomatikman da yapamıyor diyoruz. Onun için bilmemizde çok büyük fayda vardır değerli arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi A küp artı B küpün yeni bir özdeşikliği var. Bu özdeşikliğimizde A artı B'nin kübü eksi üç A B çarpı A artı B şeklinde de yazabiliyoruz. Yani önemli bir özdeşiklik aklımızda olmalı. Hep birbirinin cinsinden de yazılıyor bunlar. Şimdi aklımızda tutmamızda çok büyük bir fayda vardır değerli arkadaşlarım. Yani bir daha söylüyorum buradan. A artı B'nin neyidir? Bakın A artı B'nin kübü üç A B çarpı A artı B. Hani hocam bunu bilmemizde gerek var mı? Bence gerek yok. Bu gibi sorularda A artı B'nin küp açılımını yapabilirsek soru gelebilir. Ama sorularda da müthiş kolaylık sağlıyor. Mesela buradan ne diyor bizden? A küp artı B küpü istiyor. Bakın ben bunu şu şekilde A artı B'nin kübü, önce bağıntımı yazıyorum. Eksi üç çarpı A çarpı B çarpı A artı B olarak yazdım.
Buradan A artı B'miz nedir? beş. beşin kübü eksi üç çarpı A B nedir? A B'miz iki verilmiş. A artı B'miz de nedir? beştir. Düzenliyorum. yüz yirmi beş eksi on, otuz gelir. Bu da karşımıza doksan beş olarak ne yapar? Çıkar diyoruz. Yani özdeşiklikler konusunda bilmemiz gereken önemli temel bir özelliğimiz diyorum değerli arkadaşlar. Yeni bir örneğimiz var. Bu örneğimizde x artı y dört, x kare artı y kare eşittir üç, x küp artı y küp ifadesinin değeri nedir denilmektedir. Buradan hemen x küp artı y küpün standart olarak açılımını yazıyorum. Neydi? X artı y çarpı x kare eksi xy artı y kare dedim. Şimdi hemen buradan diyeceksiniz ki hocam x artı y dört, x kare artı y kare üç. Bakın x kare y karemiz var. Hemen renkli kalemle gösteriyorum. X kare y kare var. Onu da yerine yazıyorum. üç eksi. Peki x y'yi nereden bulacağım? X y'yi arkadaşlar şuradaki ifadeyi aşağı doğru çekiyorum. Yani oyun oynayacağız biraz. dört diyorum. Peki hemen buradan her iki tarafın neyini alıyorum? Karesini alıyorum. Bakın. O zaman birincinin neyi? Karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi. Yani tam kareden bulmaya çalışıyorum. Bu klasik bir soru tarzıdır. Yani bilmenizde fayda vardır. X çarpı y'yi tam kare ifadenin içinden de çok rahatlıkla seçebiliriz. Bakın x kare y kare kaç verilmiş? üç. üç artı iki çarpı xy eşittir on altı diyoruz. Buradan iki x y eşittir on üç diyorum. X çarpı y eşittir on üç bölü iki diyorum. Buradan da dört çarpı üç eksi on üç bölü ikiyi getirip burada yerine yazıyorum. Bakın burada da on üç bölü iki yerine yazdım. Nitekim dört çarpı iki kere üç altı, altıdan on üç çıktı. altı eksi on üç bölü iki diyorum. dört çarpı eksi yedi bölü iki dedim. Yani sadeleştiriyorum. ikiye böldük. Cevabımız da eksi on dört gelir diyorum değerli arkadaşlar. Bakın birincisinde hemen e, özelliğimi yazdım. Yani özelliğimiz önemli. Görebiliyoruz. İşte şöyle bir özelliğimiz var.
Peki bu özelliğimiz içinden e, neyi bilmem gerekiyor? Onu da size söyleyeyim. X, Y'yi bulmam gerekiyordu. Onu nereden yakalıyorum değerli arkadaşlarım? Onu da bakın şu ifade, yeşille gösterdiğim ifadenin içerisinde tam kareye uyarlıyorum. Yani tam kare olarak karesini alıyorum. Ve şuradaki ifadenin de karesini aldığım için ne oluyor? X çarpı Y değerini buradan yakalamış oluyorum. Sonra bulduğum bu X ve Y değerini getiriyorum. Getiriyorum. Şurada yerine ne yapıyorum değerli arkadaşlarım? Yazıyorum. Şöyle getiriyorum. Okla gösteriyorum. Ve burada sonuçta işlemimi yapmış oluyorum. Evet. Yani biraz karışık gibi görünüyor ama eliniz işleme alıştığında çok rahatlıkla yapılabilecek bir soru tarzı diyoruz. Evet, siliyorum. Şimdi iki küp farkı konusuyla ilgilenelim hemen. Arkadaşlar iki küp farkında A küp eksi B küp ifadesimiz var. Şöyle bakın. Kırmızıyla hemen gösterdim. Peki nedir bunun özelliği? Bunun özelliğinde şu var. A eksi B'nin kübünde bakın şurası hemen A eksi B'yi yazdıktan sonra aynı bağıntıyı tekrar geri yazıyorum. Peki aradaki fark ne? Aradaki farkı yeşille gösteriyorum. Bakın bunlar hep nedir? Artı. Burası nedir? Eksi. Yani kısacası biraz daha şöyle daha açık bir şekilde de gösteriyorum. Diğer denklemi de yazıyorum. Yani diğer denklemimiz neydi? A küp artı nedir? B küptür. Bakın. A artı B çarpı A kare eksi A B artı B kareydi. Şimdi dikkatli bakıyorum. Dikkatli bakıyorum. Burada bakın artı diyoruz. Görebiliyoruz değil mi? Burada eksi var. Peki diğerinde ne var? Diğerinde hemen şuraya bakın. Bakın burası eksi. Bunlar hep nedir? Artı. Bu çok önemli bir ayrıntı. Hani soruları karıştırmamızda fayda vardır. Evet, devam ediyorum. Mesela burada A küp eksi birin kübü. Hemen düzenliyorum. A eksi bir diyorum. Çarpı A kare artı bununla bunun çarpımı A artı birin karesi bir. Bakın eksi artı artı. Peki hemen buraya bakalım. dört x'in kübü olur. Eksi iki y'nin kübü olarak yazılır. Hemen buradan da işlemimi yönlendiriyorum. dört x eksi iki y çarpı dört x'in karesi eksi, pardon artı oluyordu. İşte iki y çarpı dört x, yani birinci ile ikincinin çarpımı artı iki y'nin karesi diyorum. Buradan dört x eksi iki y çarpı on altı x kare artı sekiz x y artı dört y kare diyorum. Bu da böyle bir açılımdı. Buradan da birinci çarpan, ikinci çarpan şeklinde ne yapıyorum? Yazıyorum. Burada ise yine a eksi bir bölü a çarpı a kare artı birinci ile ikincinin çarpımı a çarpı bir bölü a artı bir bölü a'nın neyi? Karesi eşittir. Düzenliyorum. A eksi bir bölü a, bakın yazdık, çarpı a kare artı bir artı bir bölü ne? A kare diyorum. Yani değerli arkadaşlar, bunları dediğim gibi videoyu durdurup kendiniz de yapabilirsiniz, uygulayabilirsiniz, karşılaştırabilirsiniz diyorum. Evet, yine bir özdeşikliğimiz var. Bu özdeşikliğimizde bakın a küp eksi b küpün açılımını a eksi b'nin kübü artı üç a b a eksi b şeklinde ne yapabiliyorum? Yazabiliyorum. Yine buradan denklemimizi yazdık. A küp eksi b küp dedikten sonra a eksi b'nin neyidir? Kübüdür. Artı üç a b çarpı a eksi b dedim. Şimdi a eksi b kaç? iki. ikinin kübü artı üç çarpı A B'miz kaç? bir. A eksi B'miz nedir? Onu da yerine yazıyorum. Bakın iki. Düzenliyorum. sekiz artı altıdan cevabımız da kaç gelir? on dört gelir dedim. Evet. Yani özdeşiklikler konusunu iyi bilirsek sorularda karşımıza çok rahat bir şekilde çıkar diyorum değerli arkadaşlarım. Yeni bir örnek ile devam ediyorum. Örneğimizde değerli arkadaşlarım şurası önemlidir. Bakın x küp eksi y küpün açılımı neydi? X artı y çarpı, pardon yanlış gidiyoruz. X eksi y çarpı x kare artı xy artı y kare. Bazen dalgınlık oluyor. Eksi artı karışıyor ama karışırsa da soru da karışır ve soru da gider arkadaşlar. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi daha deminki soruyla biraz daha benzer. Hani daha deminki soruda biraz tam oturmamış olabilirdi. X eksi y'miz kaç? dört.
Bakın x kare y kare kaç? on dört. Artı x çarpı y. Şimdi x çarpı y yok. Peki ne yapacağım? Bakın x çarpı y değerimiz burada yok. Hemen ne yapmam gerekiyor? Buradan getiriyorum. Buradan getiriyorum. Şurayı görebiliyoruz. Buradan bir tam kare yapacağım. Hemen yapalım. X eksi y'nin eşittir dört dedik. Karesini aldım diyorum. O zaman x kare eksi iki çarpı xy artı y kare. Geçen videolarda bunu çok iyi anlattık. Özel bir bölüm ayırdık tam kareye. Her bir şeyin içerisinde de geliyor. İşte x kare y kare on dört eksi iki x y eşittir on altı. Eksi iki x y eşittir eksi iki. X çarpı y eşittir bir. Bakın buradaki işte görünen, hemen sarıyla gösteriyorum. Bu gördüğümüz x y'yi getirip burada yerine ne yapacağım değerli arkadaşlarım, yazacağım. Hemen yazalım. Nasıl yazarız? dört çarpı on dört artı bir diyorum. Yani dört çarpı on beş o da eşittir altmış dedim. Şimdi değerli arkadaşlar x üzeri n artı eksi y üzeri n şeklinde ifadeler çarpanlara ayrılırken. Şimdi bu tabii ki bizim için önemli. Bakın x eksi y diyorum. Yani x'in kuvvetleri azalırken y'nin kuvvetleri artmaya başlıyor. Şimdi burada tabii ki bizim için önemli olan noktalardan bir tanesi budur. Yani n değerleri ne olmalı? Tek olmalı. Hani tekse çok rahatlıkla yapabilirim bu gibi sorularda. Eğer x artı y üzeri n ifadelerde x artı y, x üzeri n eksi bir, bir artılı bir eksili, bir artılı bir eksili şekline gider. Tabi bu açılımda toplamalı açılımlarda n çift bir doğal sayıysa yine x üzeri artı y açılımı yoktur diyoruz. Mesela hocam bunu nasıl açarız? Bakarız. X üzeri beş eksi bir üzeri beş dedim. Hemen x eksi bir diyorum. Çarpı x üzeri dört artı x'in kuvvetleri azalıyor. bir diyoruz. Artı. X'in kuvvetleri azaldı. İkincisinin birin kuvveti artıyor. birin karesi artı. X daha da azaldı. Birinci kuvveti oldu. birin neyi oldu? Kübü oldu. Artı.
Yine buradan ne diyoruz? X e, üzeri sıfır, y üzeri kaç dedik? dört dedik. Yani y değil de bir oluyor tabii ki bu. Şimdi buradan önemli olan noktamız da bizim şu. Hani x eksi biri yazdıktan sonra hani birin kuvvetleri ve bir de etkisiz eleman çarpımı olduğu için x dört, x küp artı x kare artı x artı e, bir diyerekten açılımı yapmış oluyorum. Yine buradan bakın x üzeri beş artı bir üzeri beş, yani ne olması lazımdı? E, çiftse açılım yapamıyorum. Ne olmalı diyoruz? Tek olmalı diyoruz artılarda. Böyle olunca da x artı bir dedim. Bakın çarpı. Yine buradan x üzeri beş eksi x üzeri dört çarpı ne diyoruz? bir artı x üzeri küp çarpı birin karesi eksi x'in karesi birin kübü artı x'in birinci kuvveti y, e, birin dördüncü kuvveti eksi değerli arkadaşlarım birin beşinci kuvveti diyorum ve yine buradan açılımma devam ediyorum. Bakıyorum açılımma. Hani bunu da maviyle yeşille göstereyim. İşte x artı bir çarpı o zaman ne geliyor? X üzeri beş eksi x üzeri dört artı x üzeri küp eksi x kare artı tabii ki x eksi bir diye ne yapıyoruz? Açılımını belirtiyoruz. Bu gibi ifadelerde bizim için tabii çok önemli bir açılım olmuş oluyor diyoruz değerli arkadaşlar. Ama dikkat edin. Yani bakın bir üzeri bir. dört bir daha kaç? beş. üç iki daha kaç? beş. iki üç daha kaç? beş. Hani daha da bir açık göstereyim. Bakın. dört bir daha beş. üç iki daha kaç? Hep kuvveti veriyor görebiliyorsanız. iki üç daha kaç? beş. bir dört daha kaç? beş beş. Yani sonuçta e, bu açılımlarda ikili terimlerin, kuvvetlerin yani derecelerin toplamı ana sorudaki dereceye ne olmalı? Eşit olmalı diyoruz değerli arkadaşlarım. Arkadaşlar tabii ki bu Pascal üçgenimiz var. O binom açılımı konusunda işlenecektir. Binom açılımı biliyorsun permütasyon işlenecek, kombinasyon işlenecek. Sonra permütasyon kombinasyonla ilgili örnekler yapılacak. Sonra binoma geçilecek. İşte baştan ikinci terim nedir? Onun katsayısı nedir? Oralarda daha detaylı bir şekilde kendisini gösterecektir değerli arkadaşlarım.
Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugünkü dersimizde küplerle ilgilendik. Küp açılımlarıyla yaptık. Daha önceki derslerimizde tam kare ifadelerde bulunduk. Daha önceki ilk derslerimizde de ortak parantez, üç terimliler, iki kare farklarıyla ilgilendik. Bu dersimizde de küplerle örnekler yaptık. Küplerin özelliklerini, özdeşliklerini kavramaya çalıştık örneklerle. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, esen kalın, dostça kalın değerli arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, like atmayı da unutmayalım diyorum.